Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde şöyle buyurmuştur. Er-Rahimuna yerhamuhumur Rahman. Erhamu men fil ardi yerhamkum men fis sema. Türkçe anlamı: Merhamet edenlere Rahman merhamet eder. Yeryüzündekilere merhamet edin ki Allah da size merhamet etsin. Ben bu hadisi öğrendiğimde önce merhameti düşündüm arkadaşlar. Çok duyduğum bir kelimeydi aslında. Ne demekti peki? Birinin canı yandığında ya da biri zor durumda kaldığında onun üzülmesini istememek, üzüntüsünü paylaşmak veya ona yardım etmek demekti bence. Yani okulda arkadaşımız düştüğünde ya da zor durumda kaldığında onu izleyip gülmek yerine, onunla alay etmek yerine, onunla dalga geçmek yerine yanına gidip elinden tutup kalkmasına yardım etmekti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bu hadisinde biz merhametli olursak Allah'ın da bize güzellikler vereceğini ve bize yardım edeceğini söylüyor. Hayatımızı güzelleştirecek bir formül daha. Siz de açıklamaya katkıda bulunmak isterseniz yorumlarda bize yazmayı unutmayın. Görüşürüz, Allah'a emanet arkadaşlar.